Merhaba arkadaşlar.
Hepinize bugün servere
Kumla'ya gideceğiz.
sahile. Ben de kendi kanalımda şu an video çekiyorum.
Şu anda o da video çekiyor.
Ama durdurdum ben.
Bir dakikalar.
Normalde gri daha pahalı oluyor.
Bir dakika. Evet, şimdi devam ediyoruz. Ne yapacağız söyleyeyim. Bu şöyle ki ben aslında bu videoyu açmayacaktım. Yayın açacaktım. Ama açamadım. Niye bilmiyorum, sorun oldu. Zaten görmüşsünüzdür, daha önceden yayın açtım. Canlı yayınlar sekmesinde var orada bir el oyun oynadık. O videoyu da izleyebilirsiniz. O videoyu izlerseniz şeyi görürsünüz. Telefonumun arka planını. O zaman bay bay. Yola çıkınca görüşürüz. Selam. Ayakkabı giyeceğim hadi. Evet, şu an dışarı çıktık ve ilerleyeceğiz. Sonra şaka. <laughs> Sonra bay bay değil. Şimdi şöyle biraz donmuyor mu videodayken? <laughs> Kaldık. Neyse.
Bunu çek. Belki kapak falan yaparım.
Ne yapıyorsun Cemre? Hayır. Cemre de video çekiyor.
Kapak yapacağım. Kapak yapacağım fotoğrafı seçiyorum da.
Ha.
Ben seçmiyorum.
O zaman yolda görüşürüz.
Bunu yapacağım.
Nasılsınız? Beğenmeyi unutmayın, abone olun. Cemre'nin şapkası gözüküyor biraz ucundan.
Lan arkana yaslan mı? Oradan arabam geliyor.
Denize bakın, çok dalgalı.
Hiçbir şey göremedim ya güneş.
Denize bakın, çok dalgalı.
Ben
Çekemedim. Giderken size yolu çekeceğim. Dur dur. Ama bakın arkadaşlar. Kedicik nasıl? Evet. Giderken bu arada sen Cemre yolu çektin değil mi?
aynen çektim ben bayağı.
Ben senin telefonundaki görüntüyü bana yollarsın, ben oradan videoya koyarım.
Çok beklersen.
Niye?
İşte.
Tamam.
Bu ne? Şuraya çıkılıyor mu?
Kadına bak, çarşaflı kadına.
Bakın kule. Dalgaya bakın. Bu dalga ne?
Çok kapalı hava. Taşlara bakın. Çok taş var. İyi misin?
İyiyim.
Cici kız.
Kumru
Hadi. Hadi iyi gezmeler sana. Denize bakın. Çok güzel. Denizi çekerken kalite ne kadar düşüyor baksanıza. Köpek benden kaçıyor. Su geliyor denizden. O kadar hızlı ki dalgalar. Cemre'nin yaptığı işler. Deniyoruz. Kolaymış. Bunun ne işe yaradığını bilenler yorumlara yazsın. Şurada bir gemi var. Görüyor musunuz? Gemi var. Tatlış köpek. Ne yapıyorsun? Çok güzel deniz. Dalgalar ve ben. Kumlar. Ve biraz daha kum. Dediğim gibi bunun ne işe yaradığını bilenler yorumlara. İşte ters dönmüş kayak. Kayak değil bu. Neyse bunun adı şey gemi. Gemi değil, sandal. Kumla hakkında ne düşünüyorsun?
Çok güzel.
Evet. Şu anda güzel bir sokağa girdik. Çok güzel bir sokak. O zaman iyi eğlenceler. Siz de Kumla'ya puan vermeyi unutmayın. Olmadı. Cemre ile karşılıklı spor.
Evet, haber verdiğine göre devam edelim.
Cemre'nin video çekişi. İçeri girdik. Şimdi geri çıkıyoruz. Ne yapıyorsun? Sevdin mi Kumla'yı?
Ayağımı böyle uzattım.
Ayağını mı uzattın? Evet. Kumla'yı dediğim gibi puanlayın. Aşağı 10 üzerinden puan bırakın. Bye. Yani bye değil de görüşürüz sonra. Görüşürüz de değil. Videonun ilerleyen kısımlarında görüşürüz. Çöpün sistemine bakın. Daha farklı bir sistem. Kapağı farklı. Küçük mola. Dünyanın en ince ağacı.
Cemre'nin arabası hala.
Gezmeye devam ki.
Dalgalar dalmaya devam ediyor. Nasıl espri ama? Dalgalar ve ağaçlar ve demirden şeyler. Küçük mola. Şimdi biraz dönüş yolu.
Taşıyorum. Ananı
Dönüş yolundayız. Size yolu çekeceğim, bekleyin.
Aa, beni de gördüler.
Güzel mi yol? Ha, bay bay. İşte geldik. Çerez zamanında ne alacaksın?
Bilmiyorum.
Market gizli çekim. İşte geldik. Bu da benim aldığım şey. Su. Çekirdek alacağız. Gizli çekim tamam. Görüşürüz. Lan arkayı göster. Evet arkadaşlar. Bay bay.